Değil.
Yağız gel gel.
Hı.
Gel bak seni soruyorlar. Diyorlar ki Yağız nerede kaç gündür? Nereye gitmiş diyorlar Yağız. Sen nereye gittin? Sen bugün nereye gidiyorsun? Ha? Şöyle tutayım mı? Çok oynatıyoruz burada ya. Aha, oynuyor. Şunu getireyim de şuraya koyalım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün size salam almış Yağız.
Bugün şimdi
<laughs> Yağız kaysana açık. Açık kay da ben de geleyim lan.
ay.
Salam aldın mı sen arkadaşları? Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Babası karını ver de onları atayım yesinler.
Sigara içilmez. Ne demiş? Aleykümselam Bobby, hoş geldin.
Hoş gelmedi.
Evet, günaydın. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Daha Yağız uyanamadım mı?
İstersen.
Merhaba Emir, hoş geldin. Yağız.
Hı.
Salamı yemedin bugün, niye?
Çünkü salam bitti.
Bitirdin mi salamı? Gidek alakla.
Hı.
Ama yumurta yedin, daha sağlıklı değil mi?
Sağlıklı değil.
Sağlıklı, yumurta sağlıklı oğlum.
Hayır, sağlıklı değil.
Sen sağlıklısın.
Hayır değil.
Hani öksürüğün geçmiş bak. İyileşmişsin. Tebrik ederim. İlaçlarını kullandın değil mi?
Hı hı.
İlaçlarını kullanınca geçer tabii ki. Lan kandırma bizi. Kandırma. <laughs> Günaydın Emir. Bir el salla diyor. Kalp yap diyor. Hadi bir Bobby ile Emir de.
Hayır.
Sen diyebilirsin bence. <laughs> Diyemez misin?
Hayır. Sen diyersin.
Sen diyersin.
Sen diyersin.
Sen diyemezsin.
Hı hı.
Neden?
Ben de.
Sen niye demiyorsun?
Canım istemiyor.
Canın istemiyor. Sen canın hiçbir şey istemiyor bugün. Niye?
Hayır, sen söyle.
Yumurta da istemiyordu. Yedin yumurtayı. He? Yumurta da istemiyordu. Ne oldu? Ne oldu? Yumurta istemiyordun.
Hey.
Yumurta istemiyordun sen. He? Gıdıklayayım mı seni? <laughs> Evet, benim oğlum. Benim paşa. <laughs> Bak bir şey demişler. Almancı top sakalları kessek hiçbir işe benzemez. Çok çirkin duruyor. Yakışmıyor, yakışmıyor. Bir ara kesilmiş fotoğrafımı atayım. Da yakışmıyor.
Daha yeni başladık. Nerede geldiniz?
Bu uzun yayın mı olacak? Biraz idare eder. Bir 15-20 dakikalık yayın işte. Fazla uzun sevmiyorum. Uzatmayı sevmiyorum.
Seviyorsun. Yalan söyleme. Gün yaptın.
Ne zaman yaptık lan uzun yayın?
19'da yaptık.
Ne diyor? Ela Naz. Ankara'da yaşıyorum. BS. Nazlı iyiyim. Sen nasılsın? Gelmiyor mu ya sen yayına? Böyle o zaman ben de şöyle alırım. Kendim çekerim yayını. Hangi videonun amacını? Bir sürü video var. BS hangi videonun amacını soruyorsun? Canlı yayının mı? Bu canlı yayın oğlum, video değil ki. Canlı yayının amacı sevenlerinle buluşmak. Sağ olsun bizi sevenler de katılıyor. Sevmeyenler de katılıyor. Dengesiz dengesiz yazılar yazıyor. Biz de onları şutluyoruz. Bu kadar.
Adam yapıyor.
<coughs> Bu canlı yayının bir amacı daha var tabii ki. Hani video önermek istersiniz. İşte abi şu videoyu çeksen güzel olur. Abi şu videon olmamış. Eleştirisel de olabilir. Sami El Muhammed efendim.
Son videoyu gördünüz mü son videoyu? Son videoda havaya uçmuştum oğlum. Buraya nasıl geldim ben lan? <laughs> Gördün mü Emir? Gördüm. İlk yorum yapan sensin. Seni sabitleyeceğim. Aleykümselam. Sıla hoş geldin. Ben de hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız. Fazla uzun duramıyorum yayınlarda ama videolarda, yorumlarda konuşabiliriz mesela. Orada Buğlem hoş geldin. Evet, hoş geldiniz. Günaydın, günaydın. Bugün kızımın mezuniyet töreni var. Büyük kızın. Dün göstermiştim, görmüştünüz değil mi büyük kızı? Beşiktaş şeyi çizmişti ya şuralarını. <laughs> Şunu bırakmam lazım. Kalp yap diyorlar. Kalbim sizinle. Onun liseyi bitirdi. Mezuniyet töreni var. Ona gideceğim. Biraz kısa sürebilir. Dün gelmemiş miydi? Kimi göstereyim? Büyük kızımı. Şimdi o hazırlanıyor. Gösteremem ya. Dünkü canlı yayın videosunu izleyin, görürsünüz. Yengeç. Sema. İsmimi okur musun demiş. Burcum yengeç, yengeç.
Tamam.
Burcunu söyle diyor. <laughs> Söylüyorum yengeç. <laughs> Türkmenistan. Türkmenistan'a da selamlar olsun.
Tamam hadi bay bay.
Seninki.
Yağmur yağmur yağıyormuş.
Kova.
Biz durağın oradan alsanız olur mu şemsiyeyle?
Ben de sizi seviyorum. Cansınız can.
Olur mu dedi, ben tamam.
Seninki kova mıydı?
Baba kalk.
Seninki
Hadi kızlar bekliyor.
Seninki de Başak. <laughs> Beni bekliyorlarmış. Ben kaçar. Sema. Okudum bak ismini. Hadi öpüyorum hepinizi. Görüşürüz. Götüreyim bakayım mezuniyet töreni nasıl olacak. Hadi bay.